Haini kim biliyor musunuz? Bu ülkenin içinde darbe yapan insanlardır vatan haini. Vatan haini budur. Darbeyi kimin yaptığını da çok iyi biliyorsunuz. Önüne gelene FETÖ'cü, önüne gelene terörist. Yeter ulan, yeter. Bizi bizden ettiniz. Kimse konuşamıyor.
Biz konuşuruz. Herkese selam. Serbest Atış'a hoş geldiniz. 2 haftalık aradan sonra yine birlikteyiz. Bundan sonra her sabah hafta içi kepengi beraber kaldıracağız. Malum günlerden 15 Temmuz. Dönüşte hani pazartesiye denk geldi diye planlanmış bir durumda değil. Bugün bol bol resmi söyleme doyacaksınız. Özellikle Türkiye'de yaşayan izleyicilerimiz. Selalar okunacak. Kurumlar çektikleri, yine yandaşlara çektirdikleri, 3'e 5'e çektirdikleri propaganda filmleri. Muhalefeti mutlaka bu şirinliğe katılacaktır. O yeni kapı ihanetine boy gösterenler de mutlaka şirinlikte yapacaktır. Bir rejim inşa edildi. Bu rejim 8. yılında ama hikayesi bitti. 15 Temmuz'la ilgili artık daha fazla propaganda filmi 15 Temmuz'un 15 Temmuz'u anlatacak bir şeyleri kalmadı. Çünkü artık mızrak çuvala sığmıyor. İnsanlar artık aç, insanlar mutsuz, ülke kutuplaşmış, gençler çaresiz. Eğitim sisteminden tutun sağlık sistemine her yerde büyük sorunlar var. Tek adam rejiminin Türkiye'ye getirdiği durumla ilgili herkes artık aynı şikayeti ediyor. 15 Temmuz'da dolar 2.89'du, 88 civarıydı. Şu an nereye geldiğini biliyorsunuz. 10 kattan daha fazla değer kaybetti. Daha fakirleşen bir ülke. Mülteci sorunu olan, mültecilerle ilgili ne yapacağını bilemeyen, biraz da o ayrıntıları vereceğiz. Gelinen nokta bu. Ülke, rejim çöküyor diyeceğiz ama ülke çöküyor. Hepimizin üzerine doğru çekiyor. Eğer hala muhalefetçilik oynayıp böyle hükümete muhalif vesaire gibi şeylere çok prim vermeyin. Kim bu rejime muhalifse, kim bu düzenin değişmesini istiyorsa esas onlara kulak vermek lazım. Gerisi hikaye. 15 Temmuz budur. Yani ordusu darbe yapacak, o Genelkurmay Başkanı daha sonra Savunma Bakanı olacak. Yersen. Sana istihbarat, darbe istihbaratını vermemiş istihbarat başkanı görevde kalacak. Ki o dönem Başbakan Binali Yıldırım arayacak. Askerler köprüye çıkmış. Ne oluyor Hakan falan diyecek. Yok efendim çalışıyoruz diyecek. Yersiniz. Düşünebiliyor musunuz? Başbakanı bile haber vermemiş ama daha sonra görevi devam etti. Şimdi de bakan. Eğer bu fotoğraf ilk yurt dışı gezisinde 15 Temmuz'dan sonra eğer Genelkurmay Başkanı bir fatura deseydi, İstihbarat Başkanı bir fatura deseydi belki o zaman derdiniz ki ya evet sorumluluğu olanlarla ilgili bir şeyler yapıyor. Ama bizzat kumpasın içinde olan saç ayaklarından biri bunlar. Bir orduyu ayarladı, öbür istihbaratı ayarladı. Gerisini zaten bildiğimiz şeyler. Şöyle bir itiraf var.
180.886 kurmay subayın %81'ini ihraç etmişler. Bir orduya yapılabilecek en büyük ihanet. Yani böyle Kurtuluş Savaşı vesairesinde bile Çanakkale gibi bir hadise yaşattılar. Bunun öyle hala FETÖ, cemaat falan diyorsanız gerçekten çok basit bir okuma yapıyorsunuz. Efendim işte Akıncılardaki siviller, Adil Öksüz. Kardeşim Adil Öksüz'ün hesabını yine kendileri verecek. Rejim verecek. Niye? Adamı yakalamışsın zaten. Mahkemeye çıkarıp serbest bırakan sensin. Bunu yine Adil Öksüz falan bunların hesabını verecek olan yine rejimin kendisi. Bu hadiseye dönelim. Bir ülkenin bu kadar ordusuna zarar verilmez. Yani bu hadise böyle işte bir grubu tasfiye falanla ilgisi yok. Bu tamamen bir ihanet değerli izleyiciler. Hani bir düşman, yani diyelim ki Yunanistan. Yunanistan ordusunda bu çapta bir tasfiye olsa zil çalıp oynarsınız. Ama işte düşmanlarını da Türkiye'nin zil çalıp oynattılar. 15 Temmuz böyle bir şey. Bu 15 Temmuz'la alakalı kapatmadan şunu da söyleyelim. Bu tuzağa düşmüş, kumpasa düşmüş askerlerin kendilerine feda etme adına kumpası durdurmaları diyelim. 251 şehit ki bunların önemli bir kısmının 15 Temmuz şehidi olmadığı ortaya çıkıyor. Bununla ilgili çalışmalar da var. Ama Türkiye o gün 15 Temmuz'u kıl payı bu kadarla atlattıysa gerçekten şu an hapislerde gün dolduran o askerlere çok şey borçlu. İleride bunlar kesinlikle kahraman olarak anılacaklar. Kendilerini feda etme adına ülkeye bir kabus yaşatmadılar. Bunu çok samimiyetle söylüyorum. Adamın altında F-16 var yani. Taş üstüne taş kalmaz. Bu kadar kurmay subay yüz binlerce askere hükmediyor, komuta ediyor. Türkiye bambaşka bir durumla karşılaşabilirdi. Ama dediğim gibi tuzağa düşen askerlerin kendilerini yakma adına ülkeyi yakmadıkları bir gündür. Ama işte zaten plan yapılmış. Listeler çoktan hazırlanmış. Tasfiyeler yapılmış. Onu da durduramazlardı. Ben 15 Temmuz'la ilgili yeni çalışmalar yapılıyor. Bu belgeseli izledim hafta sonu. Epizod bir pilot darbe esnasında halı sahada maç yapıyor. Diğeri askeri hakim. O da evinde beklerken, evinde işte otururken darbe haberini alıyor. İkisini anlattıklarını mutlaka izleyin. 15 Temmuz adına çok bilgi olarak çok şey öğreneceksiniz ama bir de şu insan kalitesi açısından izleyin. Böyle kendini anlatırken o beyefendilik, o kalite kokan şeyleri de mutlaka konuşmaları da dinleyin. Gerçekten Türkiye ne kaybetti? 15 Temmuz Türkiye'nin paratonerlerinin sökülmesidir. Kesinlikle paratonerlerin sökülmesidir. Ve zaten o günden sonra bir daha da işler, belalar akın akın geliyor.
Şimdi bu kadar kurmay subayı niye tasfiye ettiler? Sebeplerden bir tanesi de bu o zamanki askeri komuta, liderlik Türkiye'nin Suriye bataklığına saplanmamasına karşı ciddi bir muhalefeti de vardı. Ama Türkiye Suriye bataklığına saplandı. Şimdi neler yapıyor? Gelin biraz bunlara bakalım.
Aşmak suretiyle yeni bir süreci başlat. Sayın Esed'e ya ülkeme gel veya üçüncü bir ülkede bu görüşmeyi yapalım
Sayın Esed.
çağrımı 2 hafta önce yaptım ve bu konuyla ilgili olarak da Dışişleri Bakanımı görevlendirdim. O da muhataplarıyla görüşmek suretiyle inşallah bu dargınlığı, kırgınlığı
Dargınlık derken yüze bakıyor musun? Bu kadar basit böyle. Yüz binlerce insan hayatını kaybetmiş. Türkiye'ye milyonlarca insan mülteci olarak gelmiş. Bütün dünyanın böyle radikali iti kopuğunu bölgeye doldurmuşsun. Bazısı Türkiye'de uyuyan hücre olarak bekliyor. Ülkeyi, bölgeyi kan gölüne çevirmişsin. Dargınlık diyor. Bak ne kadar pişkin.
aşmak suretiyle yeni bir süreci başlatalım istiyoruz.
Evet, Suriye açıklama yaptı. Önce topraklardan çekileceksin diyor. Sonra o beslediğin terör gruplarıyla beraber savaşacaksın diyor. Yani çok zor. Bu hadiselerin mültecilerle de bilgisi yok değerli izleyiciler. Hani şunu düşünüyorsa bazıları, işte bu Esed'le anlaşacak, işte Türkiye'deki sorun olmaya başlayan artık mülteci sorununu çözecek falan diyorsunuz. Öyle bir şey yok. Zaten kendileri de açıklıyor. Bakın Hakan Fidan ne diyor? Mülteciler gönüllü olarak gitmedikleri sürece asla göndermeyeceğiz. Tabii şu an tedbiren böyle söylüyor. Büyük olaylar çıkmasın diye. Ama bir dün basın toplantısı bakın neler anlatıyor.
Liderlik vizyonunu kullanarak en üst düzeyden bir barış çağrısında bulunmuştur. Bu son derece kıymetli bir çağrıdır. Umarım bunu değerini anlarlar. Bu herhangi bir çaresizliğin, herhangi bir zayıflığın durduğu yer değildir.
<laughs> Şimdi çaresiz, sen kaybettin. Esed'e yalvarıyorsun, eleştirileri var ya, bunlara cevap veriyor.
Yani kendisini tanıyanlar bilir. Hiçbir mücadeleden, hiçbir kavgadan kaçmaz. Tersine bütün sorunların üstesine de büyük bir dirençle gider.
Önünde yazılı olmadığı zaman konuşamıyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti diye bir şey yok. Tek bir adam var. Bak adama göre konuşuyor. Cumhurbaşkanı cesurdur. Kavganın sonuna kadar gider. Yani Türkiye'de bir şey yok. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Her şeyi tek bir adama zimmetlemişler. Çiftlik gibi de yönetiyorlar. Şimdi bu mülteci meselesi dedik ya. Şimdi NATO zirvesinde şu fotoğraf çok konuşuldu. İtalyan Başbakanı Meloni.
İşte Erdoğan'a böyle melun melun bakıyor. Herkes ona hayran diye şeyler yaptı. Niye Erdoğan'a böyle bakıyor? Çünkü mültecileri kilitlediler. En son Türkiye ziyaretinde de konuşmuşlardı. Hatta İtalya Akdeniz üzerinden geçenler, Türkiye'ye uğrayıp gidenlerle dahi onu da Türkiye'ye kilitlediler. Bakın şöyle bir gelişme. Adana Demirspor İtalya'da kamp yapacak, maçları gidecek. Dışişleri devreye giriyor. Araya hatır gönül adam sokuyorlar. Buna rağmen hala vize alamadıkları için değerli izleyiciler, Adana Demirspor ki Türkiye Süper Ligi'nde bir takım. Hocası da İtalyan, Montella var ya milli takım hocası. Adana Demirspor'un eski hocası. O dahi devreye giriyor. Vize alamıyorlar. Çok büyük ihtimalle geç kalmışlardır ama bir ülkede dışişleri rica ederse gece memuru kaldırırlar, o vize işini çözerler. Buna rağmen Adana Demirspor İtalya kampını iptal etti. Prestij de bu. Prestijin pasaportun kadar, vizen kadar. Bazı vize randevuları 3 ay 4 ay sonraya veriliyor. Bazıları işte Avrupa'ya gidecekti. 4-5 aydır randevu alamıyorlar. Geldiğine itibar da bu. Kastettiğimiz rejim bu. Başka bir Allah'ın lütfuna geçelim. Donald Trump'a suikast girişimi malum. Kıl payı kurtuldu. Kulağını sıyırdı mermi. 2 santim diyenler var. 2 milim diyenler var. Dünyanın kaderi değişebilir diyenler var. Dünyanın kaderi değişti diyenler var. 20 yaşında bir suikastçı. Bu da görüntüsü birazdan eğilecek biliyorsunuz. Kulağını şey yapacak. 20 yaşında babasının silahıymış. 6 ay önce almışlar silahı. Arkadaşları öyle çok asosyaldi. Çok fazla kimse hakkında bilgi bilmezdi diyor. İnanılmaz bir dezenformasyon var. Böyle sosyal medyada o kadar çok yalan bilgi dolaşıyor ki Amerikalı uzmanlar bile teyit edilmemiş bilgileri kullanmayın deniyor. Aracında da şüpheli malzemeler bulunmuş. Bomba bulunduğu iddia ediliyor. Babası ben konuşmayacağım ancak yetkililerle konuşacağım diyor. Olay yerine 70 kilometre ötede yaşıyormuş. Cumhuriyetçi Parti kayıtlı olduğu iddiaları var. Henüz teyit edilmedi. Birkaç Amerikalı uzmanı seyrettim. Diyorlar ki evet bir kere o gizli servis, başkan ve eski başkanları korumakla görevli birim gizli servis olarak adlandırılıyor biliyorsunuz. Çok büyük zafiyet var, hatalar var. Bu çatılarda onlar olmalıydı deniyor. Ama şöyle bir şey var. Çocuk zaten atış kulübüne üyeymiş. Atış olarak başarılı olduğunu, yani neticede kulağını sıyırdı, vurabilirdi de. Ama işte eğitimli bir taktik bilgisi olmadığı için, görünebilecek bir yere çıktığı için bu da gizli servisin avantajı oldu. Yoksa oraya çıkması, ateş etmesi büyük bir başarı kendi adına yorumlar yapılıyor. Bununla alakalı komplo teorileri çok artık çocuk sonsuza kadar devam edecek. Hangi motivasyonla yaptı şu ana kadar bilinmiyor ama komplo teorilerini daha uzun süre duyacağız. Şimdi çok sık sosyal medyada duyduğunuz bir ifade var Albert Camus'un. Bu ülkeyi tanımak istiyorsanız nasıl öldüğüne bakın denir ya.
diyor. Biz her gün bunu duyuyoruz. <laughs> Adam bir kere demiş ama biz günde 10 kere söylüyoruz. En son İzmir'de bu hayatını kaybeden iki genç çıplak elektrik telleri yağan yağışla beraber işte bir akım meydanı getiriyor. Önce kadın, daha sonra erkek hayatını kaybediyorlar. Şimdi 29 kişi gözaltına almışlar. İşte belediyeden var, elektrik dağıtım şirketinden var. İnsanlar öldükten sonra yerel gazeteler ölünce mi çözeceksiniz diye başlıklar atmışlardı. Aynen öyle oldu. Yani o kadar hazin bir durum ki bunun video görüntüleri de var. Onları yayınlamak istemiyorum. Bu çok şey anlatan bu fotoğraf. Şimdi 29 kişiyi gözaltına almışlar. Adalet Bakanı açıklıyor. Ya bir de şöyle bir şey var. Kendileriyle alakalı bir mesele olduğu zaman hiç bilmezler. Dosyayı hakim değiller. Hukuk gereğini yapar falan. İşte Kızılay Başkanı kızı kaza yaptı soruyorlar. İlk defa duymuş gibi konuşuyor. Hata varsa düzeltilir diyor. Ama toplumda böyle kendilerine prim kasacak, böyle PR yapacakları bir şey olduğu zaman da kendileri duyuruyor. Böyle bir durum var. Bu gelişimini de duyurmuş olalım. 29 kişi gözaltına almışlar. 27'si 25'i falan serbest kalır. 2-3 kişiyi tutuklarlar. Sinan Ateş davası bu cumaya bırakıldı. Özellikle cuma gününe bıraktılar. Savcı mütalasını açıklayacak. Her şey MHP'nin istediği gibi ilerliyor. İşte torbacıya, tinerciye öldürtmüş olacaklar. İşte ne bakıyorlar, yan baktı, anama küfretti, vurduma döndü koskoca siyasi dava. Cuma günü savcı mütalasına çıkacak. Hızlı bir karar bekleniyor. Ama dediğimiz gibi her şey MHP'nin istediği gibi, hiçbir MHP'ye uzanacak isimleri zaten hakim sordurtmuyor, ekletmiyor bile. O yüzden tam büyük bir skandal. Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş dün bir televizyon programında konuşmuştu. İsmi şu an not aldım, bulamadım. KRT TV'ye konuştu. MHP'nin talimatıyla Sinan Ateş'in gazetecileri dövdürdüğünü bir kez daha anlattı. Ayrıntılı olarak anlattı. O gazetecilerden özür diledi. Haklarını helal etsinler. Çoğu da ona destek vermişler, açıkladı. Yani MHP talimatıyla Ülkü Ocakları gazetecileri dövüyor. Bir kere daha canlı tanığından kayda geçmiş oldu. Bu çaresiz kaldığımız bir durumda bu İsrail katliamlarına devam ediyor. Güvenli bölge burası, buraya gidin dediği insanları bu sefer öldürmeye başladı. Dünya çaresiz seyrediyor. Biz de böyle çaresiz anlatıyoruz. Artık bu haberleri bazen verirken bile utanıyorum. Ya, acaba alsak bu versem mi diye. Gerçekten çaresiziz. İsrail katliamlarına devam ediyor. Sporla bitirelim. Beklenen oldu. İspanya şampiyon oldu. Favoriydi. 7 maçında kazandı. İngiltere yine finalde kaybetti. 2-1 İngiltere'yi yenerek Avrupa şampiyonu oldular. Son 5 turnuvayı 3 kez İspanya kazandı. Büyük başarı. Toplamda da 4. Bu rakama ulaşan ilk ülke oldu İspanya. Zaten Avrupa maçı da şu şekilde izlemişti. İskoçya ve İrlanda'ya da dikkat. Orada da İspanya desteklendi. Avrupa ile eş zamanlı Kupa Amerika'da oynanır biliyorsunuz. Copa Amerika. Orada da Arjantin. Messi'nin yüzü güldü. Şöyle Messi'nin yüzü geç güldü. Messi sakatlandı. Biraz gözyaşlarıyla sahayı terk etti. Ama Arjantin'in kazanmasıyla da Mutlu oldu diyelim. Evet, bir kısa aradan sonra tekrar birlikte olmuştuk. Program uzamış. Aslında daha kısa yapıyoruz. Demek ki biraz paslanmışız. Yarın daha kısa yaparız. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.